Zeytinyağlı taze fasulye salatası tarifi ekliyorum. Şahane oluyor. İlk önce taze fasulyenin ipliklerini temizleyin ve ikiye bölün. Maydanozları ve taze soğanları küçük küçük doğrayın. Domatesin kabuklarını soyup küp şeklinde doğrayın. iki tane sarımsağı rendeleyin. Bir tane limonun suyunu sıkın. Sosu için bir kavanoza zeytinyağı, limon suyu, sarımsak, karabiber, tuz, şeker ekleyip kavanozun kapağını kapatın ve çalkalayın. Kaynamış tuzlu suda fasulyeleri on beş yirmi dakika, yani fasulyeler yumuşayıncaya kadar haşlayın. Haşlanan fasulyeleri kepçe yardımı ile sudan alın. Derin bir kaba haşladığımız fasulyeleri, doğradığımız domatesleri, taze soğanı, maydanozu, hazırladığımız sosu üzerine gezdirip kaşık yardımı ile özleşene kadar karıştırın. Hazırladığımız salatayı servis tabağına alıp limon dilimleriyle servis yapabilirsiniz. Özellikle servis yaparken tekrar zeytinyağı üzerine gezdirip servis yaparsanız çok güzel olur. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.